Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Güzel bir hafta geçirmenizi temenni ederim. Galatasaray net bir skorla kazandı Alanyaspor karşısında 4-0. Maçın başlarında erken dakikalarda gol bulabilseydi bu skor 5-6 daha da fazlası olabilirdi. Ama sonuç itibariyle farklı bir galibiyet elde etti Galatasaray. Böyle olacağını tahmin etmiştim. Neden diye soracak olursanız. Çünkü maçtan önce yayınladığımız videolarda benim tespitim şu yöndeydi. Fatih Tekke, Alanyaspor'un yeni teknik direktörü. İstanbulspor'da ve daha önceki İstanbulspor dönemlerinde de yaptığı gibi ideal bir futbol anlayışıyla takımını sahaya sürüyor. Kısa paslarla, pas yaparak birinci bölgeden çıkıp kendi alanında top, yani oyun kurarak hücum organizasyonunu ya da kendi oyunu anlayışını geliştirmeye çalışıyor. Ama bu tür taktikler Galatasaray'a sökmez. Aksine Galatasaray'ın işine gelir. Çünkü Galatasaray zaten baskı yaparak, rakibi kim olursa olsun baskı yaparak, Bayern Münih'te olsa, United'da olsa, Kasımpaşa'da olsa fark etmez, baskı yaparak oynayan bir takım. Dolayısıyla Galatasaray top yapıp çıkmaya çalışan rakibine baskı yapıp onları hataya zorlayabilir ve çok sayıda gol atabilir demiştim. Nitekim dediğim gibi de oldu. Kaçırılan goller var. Icardi'nin çok net bir pozisyonda açısı kapansa bile gol yapması gereken bir pozisyonda gol yapamaması. Bunun dışında kaçırılan pozisyonlar var. Yani Galatasaray çok daha farklı kazanabileceği bir maçı oynadı. Ama 4-0'lık skorda hem de hakem yardımı olmaksızın. Bakın pek çok maçta Süper Lig'de geride bırakmak üzere olduğumuz maçta hakem yardımları oldu. Bunun da üzerinde özellikle duracağım. Ki hakem bazen takdir haklarını Galatasaray'ın aleyhine kullandı. Ali Şansalan'dı maçın hakemi bildiğim kadarıyla ve gereksiz yere sarı kartlar gösterdi. Örneğin Barış Alper Yılmaz'a çok gereksiz bir sarı kart gösterdi. Buna rağmen Galatasaray çok farklı bir oyunla farklı bir skor elde etti. O açıdan baktığımızda tebrik etmek lazım. Bir, Hatayspor mağlubiyeti bence iş kazasıydı. Buna binaen tepki göstermek lazımdı. Tepki gösterdi. İki, Manchester United maçına moralli gitmek lazımdı. Fazlasıyla moral kazandı. Üç, artık gına gelen bazı oyuncular var. Yani kaçırdıkları golden, harcadıkları pozisyondan, kaptırdıkları toplardan gına gelen oyuncular var. Bu oyuncuların radikal bir biçimde takımdan kesilmesi gerekiyordu. Bunu yapabilecek bir iradeyi ortaya koyduğunu düşünüyorum teknik direktör Okan Buruk'un. Her ne kadar Manchester United ve Alanyaspor maçlarında bir kadro tasnifi yapmış gibi gözükse de aslında United maçında da Alanyaspor maçında oynattığı ve verim aldığı bazı oyuncuları oynatmak zorunda kalacak Okan Buruk. Onlardan bir tanesi de Mertens olabilir. Mertens'i biz hep nasıl ele aldık? Mertens yaşlandı, kendi ifadesine de yansıdı. Eskisi kadar 90 dakika dinamizm göstermeyen bir oyuncu olduğunu söylemişti. Zaten böyle işte 60 dakika oynuyor ya da oyuna koyduğunuzda 20 dakikalık performans gösteriyor demiştik. Bu sefer çok daha dinamik, 90 dakika eğer oyundan çıkarmasaydı Okan Buruk 90 dakika oynayabilecek bir futbolcu performansı gösterdi. Bir. İkincisi, aldığı topları olumlu kullandı. Bundan önce oynadığı maçlarda pas hatalarıyla dikkat çekmişti. Bu maçta pas hatası yapmamakla birlikte son derece kritik zor pozisyonlarda gol pası verdi. Icardi'nin attığı ilk golün ortasını açabilmek kolay değil. Ancak Mertens ayarında teknik bir futbolcu, akıllı bir futbolcu o ortayı yapar. Icardi'ye sadece dokunmak kaldı. Çünkü sıfıra inmişti. Top hızlıydı vesaire. Hiç bekletmeden çok düzgün tam da Icardi'nin vurabileceği nitelikte bir orta yaptı. İki tane gol attı. Harika goller attı. Bence haftanın en iyi gollerinden bir tanesi. Daha ne yapsın? Ve koşu mesafeleri de yüksek Mertens'in. Dolayısıyla forvet arkasında Manchester United maçında da Mertens'te başlama olasılığı yüksek Galatasaray'ın. Hakim Ziyech mi Kerem Aktürkoğlu mu deniyor. Hakim Ziyech belli ölçülerde eğer iyiyse, temposu yüksekse düşünülebilir ama Kerem asla düşünülemez. Çünkü dediğim gibi Kerem ligde 3 tane oyuncuyla, yerli oyuncuyla çıkmak zorunda olduğunuz için bunun avantajını kullanan bir futbolcu. Bence Avrupa'da böyle bir avantaj olmadığı için Okan Buruk'un gönül rahatlığıyla ön bölgeyi yabancılardan kurması gerekiyor. Barış Alper belki bu noktada Tete'den bir adım daha önde gözükebilir bazı maçlarda, özellikle savunmasının arkasında açık veren rakiplere karşı, ki United böyle bir takım. Barış Alper zorlayabilir ön bölgede yerli oyuncu olarak kadroyu ama Kerem Aktürkoğlu'nun bundan böyle hamle oyuncusu olarak yedek kulübesinde kalması gerektiğini Alanyaspor maçında bir kez daha gördük. Benim fikrim bu yönde ama Okan Buruk aynı şeyi düşünüyor mu diye soracak olursanız bana, bence düşünmüyor. Neden düşünmüyor? Çünkü Okan Buruk'un Kerem'le ilgili fikri net. Diyor ki Okan Buruk gol kaçırsa da, 1000 tane gol kaçırsa da Kerem deniyor. Gol pozisyonuna giriyor. İşte çok çabalıyor vesaire. Benim için bu önemli diyor. Ama önemli olan bence sonuca gidebilmek. Galatasaray'a sonucu getirecek golleri atamayan oyuncunun Galatasaray'da sürekli 11'de şans bulması doğru değil bence. Bu benim fikrim. Ama bizden daha iyi bilen kişi Okan Buruk ve takımı Okan Buruk yönetiyor. Dolayısıyla kararlarına saygı duymak lazım. İşin özeti, bence Kerem Aktürkoğlu yedek kulübesinde olmalı ve hamle oyuncusu olarak kullanılmalı. Sonradan oyuna girebilir. Ama Okan Buruk öyle düşünmüyor ve bundan sonraki maçlarda da Kerem Aktürkoğlu'nu tercih edecektir. Zaha'nın yeri tartışılmaz bence, United maçında oynayacak Zaha. Bununla birlikte sağ tarafta belki Barış Alper'le başlayacak ve Mertens'in ben forvet arkasında oynayacağı kanaatindeyim. United maçında taraftarın da büyük desteğiyle Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum. United gözümüzde büyüteceğimiz rakiplerden bir tanesi değil. United'da oynanan son iki iç saha maçında Galatasaray başarılı sonuçlar aldı. Sert oynamak lazım, göz açtırmamak lazım, döndürmeden oynamak lazım. Yani rakip topu ayağına aldığında zaman dönüp iş yapabilecek oyuncuları var. Buna izin vermeyecek Galatasaray. Yani müthiş bir baskıyla oynayacak. Bu baskının sonucunda alacağını düşünüyorum. Çünkü baskı yaptığınız zaman United hataya meyilli bir takım olarak ön plana çıkıyor. Ben Galatasaray'ın galip geleceğini, galip gelemese bile beraberlikle son maça şansını taşıyacağını düşünüyorum. Ama galip gelirse bence gruptan ikinci olarak çıkacak Galatasaray. Galip gelebilecek motivasyonu da fazlasıyla taşıdığını düşünüyorum. Fenerbahçe maçında çok bariz bir hata vardı. Hatalar vardı. Onların başında da Samet Akaydın'ın kolu açıkken topun topa koluyla temas etmesi net bir penaltı. Buna istinaden VAR kayıtlarının ortaya çıktığından bahsediyor. Maçın hakemi Arda Kardeşler fahiş bir maç yönetti. Yani çok büyük bir hatayla maç yönetti. Neredeyse yani kendimi zor tutuyorum, art niyetli bir maç yönettiğini düşüneceğim. Çünkü Arda kardeşler açıklanan VAR kayıtlarına göre, açıklandığından bahsedilen VAR kayıtlarına göre VAR hakemi onu uyarmasına rağmen hayır ben pozisyona çok yakındım gördüm. Samet bilerek elini açmadı. Çarpma oldu o pozisyonda. Dolayısıyla penaltı değil diyormuş. VAR da diyormuş ki hayır biz böyle görmedik. İstersen gel oyunu durdur, bu pozisyonu bir izle. Ekrandan izle diyormuş. Hayır izlememe gerek yok. Benim kararım net, gördüm diyormuş. Böyle bir şey olamaz. Yani orada VAR önündeki görüntüyü değişik açılardan görüyor ve hakem uyarıyor. Bak burada bir şüphemiz var. Sen de bu pozisyon üstünde durmalısın diyor. Ona rağmen durmuyor. Yani VAR'ın uyarısına rağmen devam ettiriyor. Yani çok net herkesin %100 her ülkede Paraguay dahil penaltı verebileceğiniz bir pozisyonu penaltı vermeden geçiştiriyor. Bunu iyi niyetle değerlendirebilir miyiz? Yorumu size bırakıyorum. Ben iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum. Yine Beşiktaş'ın Samsun'da kazandığı penaltı. Bence penaltı değil o pozisyonda. Belki rakip takım oyuncusu topu sektirdi. Son derece aptal hareketler yaptı ama penaltıya da sebebiyet verebilecek bir hareket yaptı ama pozisyon yani o bildiğim kadarıyla Rossi'ydi. Rossi'yi doğrudan indirebilecek, onun aksiyonunu bozabilecek nitelikte bir pozisyon değildi. Normal nizami ikili mücadelelerdeki perdeleme pozisyonuydu ama ona rağmen penaltı verildi. Burada çok ciddi hakem hataları var. Bu hakem hataları gittikçe art niyetli boyutlara ulaşıyor. İbanoğlu, Merkez Hakem Kurulu Başkanı Ali Koç'u mahkemeye vermiş. Niye verdi? Ali Koç çünkü o karakterli değil. İşte paraya tav oluyor, mealen söylüyorum. Doğru mevki, şam mevki peşinde şeklinde kişilik haklarıyla oynayabilecek açıklamalar yaptı Yüksek Divan Kurulu Başkanı da Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç. Bunun üzerine de kişilik haklarını zedelediği gerekçesiyle Merkez Hakem Kurulu Başkanı Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nı mahkemeye veriyor. Mahkemeye vermesi doğru mu? Doğru. Neden? Hangi kurumun başkanı olursa olsun, hangi görevde olursa olsun şahsına yönelik böyle hakaretamiz ifadeler hukuksal yaptırıma tabidir. O açıdan doğru mu? Anayasal hakkı mıdır İbanoğlu'nun, Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın bu sözler karşısında sözü söyleyeni mahkemeye vermesi? Evet, anayasal hakkıdır. Peki niye eleştiriliyor? Şimdi dinliyorum ve hayretler içerisinde kalıyorum. Yok efendim Merkez Hakem Kurulu Başkanıymış da Merkez Hakem Kurulu Başkanı olduğu için Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nı mahkemeye veremezmiş bu şaibe. Ya nasıl bir şaibe doğurur? Adama hakaret edilmiş, küçük düşürülmüş, kişilik haklarıyla oynanmış, itibarı zedelenmiş. Nasıl mahkemeye veremez? Yani Merkez Hakem Kurulu Başkanı olduğu için mahkemeye vermeyecek, bekleyecek ya da Merkez Hakem Kurulu Başkanlığından istifa edecek, öyle mi verecek? Böyle bir dünya var mı? Neyi eleştiriyorsun? Nasıl bir argüman bu? Nasıl bir mantık, nasıl bir hak hukuk anlayışı anlayamadım. Hem hakaret edecek hem de o hakaretleri yutacak, mahkemeye vermeyecek. Mahkemeye verdiğinde de bir de suçlu olacak. Öyle mi? Var mı böyle bir dünya? Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünya olamaz. Yani böyle bir savunu, böyle bir bakış açısı da olamaz. O zaman Ali Koç niye hakaret ediyor?
Niye kişilik haklarıyla oynayan sözler söylüyor? Başka ifadelerle eleştiremez miydi? Haklı olsa bile bu haklılığını daha başka bir üslupla dile getiremez miydi? Getirebilirdi ama getirmemeyi tercih etmiş ve bunun karşılığında hukukta bir yaptırım olarak ortaya çıkıyor. Niye hakkını kullanmasın Merkez Hakem Kurulu Başkanı? Üstelik bu Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nın yönettiği, atadığı hakemler, dün penaltıyı vermeyen hakemler, Samsun'da penaltıyı vermeyen hakemler, inisiyatif haklarını %100 belli takımların lehine kullanan hakemleri atayan yönetim bu. Merkez Hakem Kurulu Başkanı. Şikayet etmesi gereken Merkez Hakem Kurulu Başkanı'ndan başkaları. Ama hem şikayet ediyorsunuz böyle bir Merkez Hakem Kurulu Başkanı'na, hem de hakaret ediyorsunuz. Adam mahkemeye verdiğinde de niye mahkemeye verdi? Bundan sonra bu lig nasıl yönetilecek? Bu hakemler Fenerbahçe'nin maçlarına nasıl çıkacak, nasıl bakacak diyorsunuz. Bu hakem, daha doğrusu bu Merkez Hakem Kurulu Başkanı Fenerbahçe Kulübü'nü mahkemeye vermedi. Bu Merkez Hakem Kurulu Başkanı Fenerbahçe Yönetim Kurulu Başkanı'nı kendisine hakaret ettiği gerekçesiyle mahkemeye verdi. Fenerbahçe ile ilgili değil yani olay. Fenerbahçe Kulübü Başkanı bir reel kişi olarak bir başka reel kişi tarafından mahkemeye verildi. Bu reel kişilerin, yani gerçek kişilerin, tüzel kişiler, Merkez Hakem Kurulu Başkanı, Fenerbahçe Spor Kulübü Yönetim Kurulu Başkanı olması camiaları doğrudan bağlamaz. Bu kişisel bir mesele haline geldiği için olay mahkemeye taşındı. Bunu eleştirmek, yani adamın mahkeme hakkına bile saygı duyulmuyor. Adamın mahkemeye verme anayasal hakkına bile riayet edilmiyor. Öyle gözü dönmüş fanatik bir bakış açısı var ki bunu anlayabilmek gerçekten mümkün değil. Bu eleştirimi dile getirmek istemiştim. Beşiktaş'ın Rıza Çalımbay'la başarılı olmasını istiyorum ama dünkü maçta mahkum oynadı Beşiktaş. Ben Rıza Çalımbay'ın çok doğru, futbolun içinde doğru insan bulabilmek zor ama kötünün iyisini bulabiliriz belki. Bu anlamda Rıza Çalımbay'ın iyi insan olduğunu düşünüyorum ve başarılı olmasını isterim ama Beşiktaş bir kere iyi futbol oynamadı dün. İkincisi, hakem gerçekten inisiyatif haklarını pek çok pozisyonda Beşiktaş'tan yana kullandı. Verdiği penaltı da böyleydi. Yani böyle maçların kazanılmaması lazım. Ben çok ciddi fahiş, hatta art niyetli hakem hataları olduğu kanaatindeyim ligde. Nihat Tokmak diyor ki evet farkı bekliyorum demiştiniz diyor. Alanyaspor maçı ile ilgili tespitimi söylemiş. Murat Coşkun iyi yayınlar abim demiş. Çok teşekkür ederim Murat. Kasino Icardi iyi yayınlar abim diyor. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar Özgür Bey, sevgiler saygılar. Uğur Atay Ufuk çok teşekkür ederim. Anar Uğur çok teşekkür ederim. Anar Elesgerov selam, iyi yayınlar diliyorum demiş. Aleyküm selam, iyi çalışmalar dilerim. Cemil Ersoy, Kerem ne kadar uğraşırsa uğraşsın takıma zarar veriyor demiş. Ben de aynı kanaatteyim. Bununla birlikte Özgür Bey iyi yayınlar. Ndombele'yi değerlendirir misiniz? Alanya maçı performansı ve Monaco maçı oynama beklentiniz nedir? Ben Manchester United maçında Sanchez oynayamayacak muhtemelen. Çünkü bu sabah gelen haber onun en az bir hafta dinlenmesi gerektiği yönünde. Abdülkerim oynuyor. Abdülkerim'le Nelsson'un oynayacağını, Kaan Ayhan'ın Torreira ile birlikte orta sahada oynayacağını, Ndombele'nin yedek bekleyeceğini düşünüyorum. Ndombele bizim beklentimize karşılık verecek bir oyun oynamadı Alanyaspor maçında. Aldı, verdi. Çok sorumluluk almadan oynadı. Bizim beklentimiz Ndombele'nin sorumluluk alması, topu sürmesi, dikine paslar atması, mücadele etmesi, birebir de top kazanma oranını arttırması, Bunlar yok hala Ndombele'de ama bugün bir iddia, doğru mudur yanlış mıdır bilmiyorum. Araştırmak lazım, araştıracağım. Ndombele Okan Buruk da konuşmuş ve demiş ki bana güvenin, bundan sonraki maçlarda çok iyi oynayacağım ve ben Galatasaray'dan ayrılmak istemiyorum. Umarım gerçekten böyle bir iradeye sahiptir. Umarım eğer böyle bir söz söylemişse sözünün arkasında durur ve gerçekten sorumluluk alarak oynar. Ndombele şu haliyle Galatasaray'da oynamayı hak etmiyor. Benim fikrim bu yönde. Orkun Gökkaya, iyi yayınlar. Nelsson Manchester maçını maç eksiği gözüne alırsak yeterli olur mu? Yoksa Kaan Ayhan stoperde oynamak daha mı mantıklı? Bence Kaan Ayhan'ı United'ın özelliklerini düşünerek orta sahada Torreira ile oynatacak. Stoper mevkinde ise Nelsson Abdülkerim ikilisiyle başlayacak Okan Buruk. Benim fikrim bu yönde. Doğan Değirmenci selamlar Özgür Bey. Fenerbahçe maçında rakip takım lehine verilmesi gereken penaltıyı vermeyen hakeme hakkımız haram olsun demiş. Hakem gerçekten art niyetli. Yani bunu söylemek istemiyorum ama VAR hakemleri uyardığı halde yok ben gördüm penaltı yok diyor. VAR hakemi bir daha uyarıyor. Ona rağmen yok net yakınım pozisyona diyor. Eğer sen yakınken bu pozisyonları penaltıyla değerlendirmiyorsan uzak olduğun pozisyonlarda ne yaparsın Allah bilir yani. Yani ceza sahasında olan bir pozisyonu, penaltı pozisyonu götürüp rakip takım aleyhine penaltı da verebilirsin yani. Sizin ceza sahanızda oldu diye manipüle de edebilirsin. Bu kadar abuk subuk şeyler yani davranışlar, bunu anlayabilmek mümkün değil. Mahir Üner, Özgür Bey iyi yayınlar. Bu hakemler Fenerbahçe'yi şampiyon olması için çabalıyor. İnanılır gibi değil. Kadıköy'deki maçı nasıl yönetecekler merak ediyorum demiş. Haklı kaygısını dile getirmiş Mahir Üner. Okan Demirhan, önceki sezonlarda Arda kardeşler Fenerbahçe'ye bol keseden penaltılar çalıyordu. Krizi Rize 2, Antep 3 penaltı sezon açılışlarında diyor. Gerçekten başarısız bir hakem ve bence eğer Mete Kalkavan'ın hakemliği bitiyorsa, Trabzonspor Başkanı böyle açıkladı. Fenerbahçe Trabzonspor maçında vermediği, hakem uyarmadığı skandal kararlar nedeniyle VAR'ın başındaydı. Ve bu hakem bir daha maç yönetemeyecek diyor Trabzonspor Başkanı. Bu Arda kardeşler için de aynı şey geçerli olmalı bence. Ufuk Özkan 1905 abi iyi yayınlar, benim için lig bitmiştir artık resmen. Fener'in oyuncağı bu kadar da olmaz ve en üzücüsü Galatasaray'dan radikal adım atılmaması ve malum kulübün yorumcusu bile hakemleri tehdit ediyor diyor. Bu arada Galatasaray şu sıralarda bir basın toplantısı düzenleyecek. Bu basın toplantısının ayrıntılarını da bir sonraki videomda, gün içerisinde yayınlayacağım videoda sizlerle paylaşacağım. Radyo Spor'dan uyarı gelir şimdi Özgür Bey demiş Özgür Şener. Anar Eleskerov, ya anladığım bir şey var. Şu Ali Koç'a kadar bu kadar mı dokunulmaz ya bu kadar mı adamdan korkulur, anlamakta zorluk çekiyorum. Merkez Hakem Kurulu Başkanı mahkemeye verse ne olur? Türkiye Futbol Federasyonu Merkez Hakem Kurulu Başkanı'nı Ali Koç'a kurban etti demiş, fikrini ifade etmiş. Casino Icardi ligin durdurulması lazım ve araştırılması lazım diyor. Mahir Üner yine bir başka mesajda. Özgür Bey, Manchester United Everton maçını izlediniz mi? Yorumunuzu bekliyorum. Galatasaray çok dikkatli olmalı. Garnacho ve Martial çok formda şu an, hepimiz galip geleceğimizi düşünüyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben de Galatasaray'ın yenilmeden bu maçtan ayrılacağını ama galibiyete yakın taraf olduğunu düşünüyorum. Hasan Ceylan, Ali Koç'un söylediklerini ben söylemiş olsaydım anında işlem yapılır, hayatım karartılırdı demiş.
Bozuk zihniyet diyor Elşan. Bir başka mesajda Uğur Atayufuk. Özgür Bey iyi ki varsınız. İbanoğlu ve Ali Koç'la ilgili doğru yorum sadece sizden geldi. Fenerbahçe taraftarı sürekli Ali Koç'u kollama çabasıyla saçmaladılar hafta boyunca diyor. Ve Okan Demirhan Gedson kart görmek için çırpındı, hakem vermedi diyor. Çok ciddi hakem karar yanlışları vardı Samsunspor Beşiktaş maçında ki Samsunspor bence çok iyi oynadı ve galibiyeti hak eden taraftı. İzzet Tuzak, abi Sanchez'in durumu nedir? Oynayacak mı? Muhtemelen Samsun, düzelterek söylüyorum. Manchester United maçında oynamayacak. Bir hafta dinlenmesi gerekiyormuş. Nelsson ve Abdülkerim'in oynamasını bekliyorum stoperde bu maçta. Anar Elesgerov, bence Rıza Çalımbay bir Galatasaray düşmanı, Beşiktaş için doğru seçim Sergen Yalçın olacağını düşünüyordum diyor. Yok, ben Rıza Çalımbay'ın böyle bir kulübe düşmanlık yaptığı kanaatinde değilim. Yani o işine bakıyor, Beşiktaş'tı, saygı duymak lazım. Manchester United deplasmanda çok iyi oynuyorlar ve çok gol atıyorlar. Şampiyonlar Ligi'nde iki deplasmanda 6 gol attılar. Mutlaka maçın son düdüğüne kadar sabırla beklemeliyiz diyor Mahir Üner. Bakalım önümüzdeki bundan sonraki videolarda çok daha ayrıntılı teknik değerlendirmeler yapacağız United'la ilgili olarak. Desteğiniz için teşekkür ederim Mahir Bey. Anar Eleskerov, sizce Galatasaray yönetimi neden susuyor? Bir açıklama yapacak mı? Bir bilginiz var mı? Şu sıralarda bir açıklama yapacak. Ben de bu videoyu dinler bitirir bitirmez bu açıklamayı dinleyeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Cüneyt Eroğlu, selamun aleyküm, hayırlı yayınlar. Sanchez 5 hafta yok diyorlar. Cüneyt aleyküm selam. Sanchez bir hafta dinlenecek. 5 hafta abartılı bir şey olmuş. Öyle bir şey yok. Bir haftalık bir süreye ihtiyacı var. Elşen, Kerem Zaha'nın yedeği olur demiş. Ben de Kerem Aktürkoğlu'nun yedekte olması gerektiğini düşünüyorum. Halil Akbulut Hollanda'dan selamlar demiş. Aleyküm selam, Hollanda'ya selamlar. Halil Akbulut, Türkiye'de adaleti parayla satın alıyorlar demiş. Eğer Karagümrük'ün penaltısı verilseydi Fenerbahçe bitti gittiydi. Fenerbahçe'nin bir daha toparlayamayacağını herkes bilir diyor Anadolu Kartalı. Serkan Coşkun, Özgür Bey iyi yayınlar. Ndombele daha iyi olacak mı? Ben inanıyorum diyor. Umarım. Ben sadece temennide bulunuyorum ama Ndombele'nin şu görüntüsü bence Galatasaray için yeterli değil. Sydney sizce Nelsson nasıl oynar diyor. Ben Nelsson'un iyi oynayacağını, oynaması gerektiğini düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim. Hatırlatıyorum, Galatasaray'da hakem hataları ile ilgili bir basın toplantısı var. Onu dinleyelim. Sonraki videomda bu basın toplantısının detaylarıyla ilgili olacak. Hepinize teşekkür ederim. Yayınımı beğenirseniz sevinirim. Hoşçakalın.